Satacağınız şey sadece basit bir gemi değil. Sizin ekmek tekneniz.
Devrem bu basit bir soygun değil. O paraları almaları düzmece. Birileri size bir mesaj göndermek istiyor.
Devrem o yaptı.
Kim?
Genco denilen herif!
Ne diyorsun oğlum sen?
Ofiste kağıttan kayık buldum Devrem. Başka bir şey söylememe gerek var mı?
Devrem. Bak sakın bir delilik yapmıyorsun. Duydun mu beni? Sakın. Ha?
Aa!
Bak kahretsin.
Kurban olayım yatmayacağım ya.
Tamam. Uyuma ama dinlen. Kırma beni ne olur.
İyi tamam haydi. Sen bir Fatih'i çağır bakayım bana.
Tamam sen uzan ben çağıracağım. Fatih! Fatih!
Efendim yenge.
Yukarı gel, Mustafa abin çağırıyor.
Tamam geliyorum.
Çocuklar bilmiyor değil mi?
Yok bir şey söylemedik. Ama bir şey olduğunu hissediyorlar. Yani her şey gözlerinin önünde oluyor.
Bir şey söylemeyin. İş deyin, güç deyin, geçiştirin. Onların küçücük yüreklerine ağır gelir o.
Bizim de kalbimize ağır geldiği gibi. Ateş düştü ocağımıza ateş.
Saniye Hanım yine karılar parlamayın ya. Her şey yoluna girer. Mal bu gelir de gider de. Allah can sağlığı versin. Gerçi o iki genç gitti ama ne diyelim? Kader diyeceğiz.
Ben Mustafa abi ilk defa böyle görüyorum.
Allah bir daha da göstermesin.
Amin.
Buyur abi.
Fatih. Nereye de oğlum senin bu ikizin? Ha? Biz canımızın malımızın derdindeyiz. Nereye de oğlum bu adam?
Sabah konuştum abi. Yaylada arkadaşın da kalıymış. Bir iki gün orada takılacak.
Kimmiş bu arkadaş?
Sen tanımazsın abi, bir arkadaşı işte. Biraz orada takılacak, sonra ben kulağından tutup getiririm, merak etme sen.
Sen söyledin mi başımıza gelen?
Abi anam beni arayınca limana koştum. Orada olmadığınızı da görünce koştur koştur eve geldim. Arayamadım yani.
Söyle. Arayıp söyle bilsin.
Tamam abi, merak etme sen. Dinlenmene bak, hallederim.
Tamam koçum, sağ ol.
Nereye Devrem?
Genco denen o itin yanına Devrem.
Yani nereye?
Tersaneye. Orada yoksa Fikret'e. Nerede yaşar, ne yapar öğrenmeye.
Sonra? Aa dur, sonrasını ben söyleyeyim. Sonra gidip adamın kafasına silah dayayıp gemimi sen batırdın diyeceksin. Sonra adam senden davacı olacak. Sonra hadi bakalım ayıkla pirincin taşını. Ya Devrem, Allah rızası için bir kez. Sadece bir kez. Bırak bana. Ben gideyim bu adamı sorguya alayım. Sen şikayetçi değil misin bu adamdan? Şikayetçisin. E güzel işte. Ya müsaade et ben de işimi yapayım. Sen de konuştuğumuz gibi hadi Mustafa abinin yanına.
İyi, bu seferlik öyle olsun. Ama bana ne olup bittiğini anlatacaksın Devrem.
Ya sen burnunu bir sokmadan eve var da. Bak çok istiyorsan sorgu tutanağının bir kopyasını kendi ellerimle takdim edeceğim sana. Oldu mu?
Ters şeride girmişsin.
E sen girme diye girdim işte. Sen girme diye girdim. Ya hadi polis gelecek şimdi, çekeyim şunu şuradan. Hadi sen de yoluna haydi hadi. Alo. Ha bak şimdi. Bu Genco Tarman mıdır? Tamar mıdır nececiksa bunun evini, barkını, adresini bana gönderin. Bir de iki memur arkadaş gönderin. Bu Aksu yolunda bekliyorum ben. Tamam hadi.